Hepinize merhaba arkadaşlar, ben S M altı yüz yirmi sekiz. Bugün sizlerle beraber kısa bir kutu açılım videosu yapacağız sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi bir tane kutu için sadece bir el gerekiyor ve öbür hesapta da iki el gerekiyor. Bugün sizlerle beraber onu kasacağız. Evet, şimdi hemen zaman kaybetmeden trampede gidelim arkadaşlar. Ve ben şey el atarken abone olup like atmayı unutmayın. E, başlıyoruz. Oo, değişmiş trompet. Olamaz, olamaz, olamaz. Hmm, şimdi. Ulan çocuğun canı bir. Ananı, benim canım da bir. E. Arkadaşlar bu biraz uzun sürebilir. Evet, inşallah ortada can az birisi vardır. Evet, şükür yarabbim. Oy. Uzun görüş alanı da varmış. Kim çaldı? Arkadaşlar öldüm, öleceğim vallahi. Ananı. Arkadaşlar az önce birinci geberdi Frank. Bu arada artık Frank sonuncu karakter değil şu an. Bu, bugünlüğüne. Şuraya bir bomba atalım. Ya kilimi çaldı desek. Lan kim bir saniye kaldı. Biz daha boğuyu geçememişiz arkadaşlar. Adamlar bitiriyor. Ben bir daha trampete girmeyeceğim. Ananı ya. Arkadaşlar ben bu sahneden sonra çeviremem bence. Evet, hayır. Bom. Ya bit ya. Devam ki pompa ki. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim en sevdiğim ve en güçlü karakterim Mortis. E burada da Mortis var. Ben ondan kasacağım. <laughs> Beni Mortis'te geçebilen zor vardır arkadaşlar. Ulti kombosuyla meşhurumdur. Hadi bakalım. Ne adamlar da gold bir bile yok. Bizde gold bir var hadi ben. Haydi bismillah.
Ananı ya. Lan bizimkinin birisi A F K. Ya oynasana. Ha şimdi oynuyor. Arkadaşlar bu arada isteyen benimle bağlanmak varsa birazdan I D'mi gösteririm size. Ananı öldüm ya. Hadi kes adamsın be. Hadi ya öldü. Uyu kesin bir kişi daha. Evet hadi hadi. Ya öldüm. Abi bizimkiler ne yapıyorsa? Haydi bismillah. Kestim bir kişi daha. Adamlarda altı elmas var. Ananı öldüm ya. Kaç kaç ya. Yeniyorlar. Abi adamlar çok güçlü. Gold birleri de yok ama. Ya aga yardıma gelin. Yenildik arkadaşlar ya. Abi adamlar proymuş ha. Gold bir falan önemli değilmiş bugün onlar. Neyse bir daha girelim. Sorun değil. Ne de olsa burada şimdi Mortis uzmanı var arkadaşlar. Evet bak. Uy bizde Mega Mortis var. Biz aldık arkadaşlar net. Adamlar dünya şöhret, ay şöhreti var. Oha ya. Abi bizimkiler bir şey yapmıyor ki bunu. Yok artık ya. Bir kişi üç kişi almak ne bu? Haydi bakalım. Oha bizimkiler kabul etmişler. Abi ne yapıyorsun sen ya? Sen emoji atıp durma. Kesersin bunu. Hadi kesin helal. Şu an gitsem sıkıntı olur mu acaba? Şunu ya. Geliyorlar abi. Geliyorlar. La yardım edin. Geliyorlar. Lan oha. Kaç kişi geliyorsunuz?
Hadi kesin. Ulti at. Helal. Oğlum hadi adamsınız be. Kaç oğlum. Oy. Kaçın oğlum siz. Evet aldık arkadaşlar ya. Kaçın. Hadi. Adam be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci elimiz bitmiştir. Şimdi arkadaşlar sizin için bir mega kutu. O diyor. Oy. Çekti gizemli. Hayır ya. Şimdi bir mega kutumuz var. Bu, bu mega kutu benden size arkadaşlar. Yedi. Arkadaşlar dört parlıyor ve Mace. Arkadaşlar Mace çıktı. Bir de o rozet severiz. Rozet ve profil fotoğrafı herhalde. Evet. Arkadaşlar teşekkürler, Mace çıkardınız. Size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakalım nerede? Oh my god. Ve sıradaki sıradaki mega kutumuz için öbür hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki mega kutumuz. Bunda da son iki tane kaldı arkadaşlar. Şimdi biz ben buna trampetteyim arkadaşlar bu hesapta. O yüzden trampet gidiyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, bu arada öbür hesapta Mace çıkardığınız için çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Acaba trampet değişmiş mi? Değişmemiş tabii ki de. O öbür rikoşet var lan. Hadi bakalım. Ananı öldüm ya. Arkadaşlar ben niye bundan girdim ki? Bu hesapta da Mortis kötü. Hadi öl. Evet bu oldum. Bakalım adam var mı? Ya arkadaşlar öldüremedim ya. Şu an görüyorum arkadaşlar onu. Evet Piper oldum arkadaşlar. Şimdi piu, tak. Vuramadım bir tane daha. Evet. Tarı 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 tarı. Evet. Şu an El Primo'yuz. Ve şurada birisi var herhalde. Selamünaleyküm. Büm. Hayır ya. Hadi arkadaşlar biz böyle aldık ya. Aha. Şu Frank öldürün oğlum. Lan lan.
Tak. Tak lan gel buraya. Yes. Poco oldum. Hadi son bir kişi. Lan internet çöktü. Lan internet gitti, olamaz. Yes. Kazandık arkadaşlar. Şimdi son bir el arkadaşlar. Hadi. Oha yine güzeldi. Ya niye oyuncu falan veriyorsun? Bunda da bir ayna savaşçıya girelim arkadaşlar. Çünkü bunun da hesapta da Mortis var, hem de sahilde. Hadi bakalım. İnşallah pro kişiler gelir. Ve arkadaşlar bunda gold bir Mortis'im yok. Bunda gold bir hiç oyuncum yok. Ve gördüğünüz gibi takım büyük. Hadi bakalım. Şansımız değil. Kestik birinci kişi. Aha. Uy, double kill. Kaçalım. Geberme sakın. Hadi. Böyle bakalım herkes nerede acaba? Ya nasıl kestiler beni? Kaç oğlum sen? Neyse ki ultim var. Az. Hadi gelseniz oğlum. Ya. Hadi helal. Helal size. Bizimkiler iyi oynuyormuş ha. Oha ya, adamlar trick shot yaptılar. Kanka sen kaç. Seni öldürürlerse bittik. Tam kestik bir kişi. Ya kaç sen. Ya ya kesecekler beni ya. Aga ben sizin. Kes aga şunu. Hadi kesin. Aga lütfen kesin. Geliyorum yardıma. Ya yenildik ya. Arkadaşlar yenildik ya. Hadi şansımızı zorlayalım. Bir el daha atalım hemen. Arkadaşlar bu arada bu hesapla arkadaş olmak isteyenler varsa gördüğünüz gibi Aydim. Aydim nerede yazıyor? Bak gördüğünüz gibi şurada. Profil fotoğrafının altında. Şuradan da kare kodu okutabilirsiniz arkadaşlar isteyen. Ve Omega için ne var acaba? Wow, Stardust. Hadi bu da benden size. Ve Ender. Mücevher de iyidir. Ve şansımızı zorlayalım arkadaşlar. Şans zorlamak hem belki el kazandırır.
Oy, biz aldık arkadaşlar. Adamlarda dünya şöhreti var ama. Neyse. Evet. Aha, bizim Mecha Mortis tekte kesti o. Burada bizim Mecha Mortis güzel oynuyordur inşallah. Ya adamlar üç kişi dalıyorlar ya. Çok kolay yeniyorlar.
I bring you the gift of darkness. I am a creature of the night.
Arkadaşlar herhalde video süremiz yetmeyecek. Eğer yetmezse ben part ikisini çekerim hemen. Hadi aha. Hadi iki elmas. Kaçı? Bir elmas hadi. Ya kaçsana salak. Kanka sen eğer kimse şu an video izliyorsan. Evet, kestim bir kişi daha. Kestim bir kişi daha. Gel kanka çabuk. Gel çabuk. Hayır, süre yeter mi? Yetti arkadaşlar. Evet kanka gel. Ve yendik arkadaşlar. Ve şimdi kutu açılım sırası. Haydi bakalım. Hadi arkadaşlar, size güveniyorum. Bu benden size arkadaşlar. Ve dört. Parladı. Rico! Onu satayım Rico. Onu satayım hükümdar Rico. Adamsınız. Arkadaşlar, hükümdar Rico. Şaka mı bu? Arkadaşlar desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve burada görüşürüz arkadaşlar.